Herkese merhaba. Albert Camus ve onun o meşhur sorusu, anlamsız bir dünyada anlam bulmak mümkün mü? Ya da şöyle soralım, hayatın bir anlamı yoksa nasıl yaşayacağız? İşte bu bölümde Camus'nun bu sarsıcı sorulara verdiği, akıllara durgunluk veren cevapların peşine düşüyoruz. Hazırsanız başlayalım.
Camus daha ilk cümleden konuya bam diye giriyor. Diyor ki, gerçekten önemli olan tek bir felsefi soru vardır, intihar. İlk başta kulağa çok sert geliyor, değil mi? Ama aslında demek istediği şey şu: evrenin sırları, zihnin doğası, bütün bu büyük felsefi sorular ancak tek bir temel soruya cevap verdikten sonra önem kazanır. Bu hayat yaşamaya değer mi? Eğer cevap hayırsa diğerlerinin ne önemi kalır ki? İşte bu yüzden Camus için her şey bu soruyla başlıyor.
Peki, bizi bu kadar temel bir soru sormaya iten şey ne? Camus'e göre sorun tam da insanla evren arasındaki o büyük uyumsuzlukta yatıyor. Bir yanda biz varız, içimizde dinmek bilmeyen bir anlam arayışıyla, diğer yanda ise sessiz, bize cevap vermeyen bir evren. Hepimiz hayatımızın bir noktasında sormuşuzdur, değil mi? Yahu bütün bunların anlamı ne? İçimizde bir şeyler, dünyada bir düzen, bir mantık, bir amaç olsun istiyor. Bir cevap arıyoruz sürekli. Bu bizim en temel, en insani dürtümüz. Anlamak istiyoruz.
Peki evren bu sorumuza nasıl cevap veriyor? Camus'un deyişiyle mantıksız bir sessizlikle. Yani hiçbir şekilde. Boşluğa bağırmak gibi. Geriye sadece yankısız, sağır edici bir sessizlik kalıyor. Ne bir ipucu, ne bir işaret, hiçbir şey. İşte bu devasa boşluk, bu uçurum Camus felsefesinin tam da merkezinde yer alıyor.
İşte tam bu çarpışma anı, yani bizim anlam arayışımızla evrenin sessizliği arasındaki o an, Camus'un o meşhur absürt dediği hissi ortaya çıkarıyor. Peki tam olarak nedir bu absürt?
Şimdi burası çok önemli. Camus'a göre absürt, dünyanın kendisinin anlamsız olması demek değil. Ya da insanın içinde olan bir şey de değil. Absürt, bu ikisinin arasındaki çatışmanın ta kendisi. Yani mantık arayan bizlerle bize mantık sunmayan evrenin yüz yüze gelmesi. İkisinin arasındaki o bitmeyen gerilim. İşte absürt tam olarak bu.
Camus bunu çok güzel bir örnekle açıklıyor. Gözünüzde canlandırın. Ses geçirmeyen bir camın arkasında biri hararetle el kol hareketleriyle telefonla konuşuyor. Yüz ifadelerini, hareketlerini görüyorsunuz ama ne dediğini zerre kadar duymuyorsunuz. O an o kişinin bütün o çabası size nasıl görünür? Anlamsız, saçma, yani absürt. İşte evren karşısındaki durumumuzda tastamam bu. Yalnız bu absürt kavramı Camus için öyle fil dişi kulelerde düşünülmüş bir teori falan değil. Bizzat yaşadığı bir gerçek. Düşünün, 1940 yılı Naziler Fransa'ya giriyor ve sadece birkaç hafta içinde koskoca ülke çöküyor. Milyonlarca insan bir anda mülteci durumuna düşüyor, hükümet Paris'ten kaçıyor. İşte o an absürt kitaplardaki bir kelime olmaktan çıkıp sokağa iniyor.
Bir anda gündelik hayat dediğimiz şeyin aslında ne kadar kırılgan bir dekor olduğu ortaya çıkıyor. O güne kadar güvendiğiniz her şey, düzen, normallik, gelecek, hepsi bir anda tuzla buz oluyor. İşte o çöküş anı absürdün en çıplak, en acımasız haliyle insanların suratına çarpmasıydı.
Peki tamam, absürdü anladık, evren sessiz, biz anlam arıyoruz ve bu bir çatışma yaratıyor. Ne yapacağız peki bu durumda? İşte tam bu noktada Camus bizi çok kritik bir yol ayrımına getiriyor.
Soru şu: eğer evren bize hazır bir anlam paketi sunmuyorsa biz nasıl yaşayacağız? Yani ilahi bir güce ya da öbür dünyaya dair bir umuda sığınmadan bu dünyada bu hayatı yaşamanın bir yolu var mı?
Camus'a göre temelde iki seçeneğimiz var. Birincisine felsefi intihar diyor. Bu ne demek? Absürdün yarattığı o rahatsız edici gerilimden kaçmak için bir inanç sıçraması yapmak. Yani mantığı bir kenara bırakıp kendini bir dine, bir ideolojiye, öbür dünya umuduna teslim etmek. Kısacası absürt yokmuş gibi davranmak. İkinci yol ise Camus'un asıl savunduğu yol. Absürt yaşam. Yani kaçmak yerine tam tersine o gerilimin içinde dimdik durmak. Bunu da üç temel ilkeyle yapıyor. Başkaldırı, özgürlük ve tutku.
İşte bu başkaldıran, özgür ve tutkulu yaşamın neye benzediğini göstermek için Camus, mitolojiden inanılmaz bir figür seçiyor. Absürt kahraman, yani Sisifos.
Hani şu meşhur kayayı tepeye çıkaran adam, Yunan mitolojisinin bu trajik karakteri, Camus için anlamsızlığa meydan okuyan, hayatı en saf haliyle kucaklayan insanın sembolü haline geliyor.
Peki Sisifos'un suçu neydi? Aslında suçları bizim gözümüzde birer erdem sayılabilir. Tanrıları küçümsedi, onlara kafa tuttu. Ölümden nefret etti. Hatta onu zincire vurdu. Ama en büyük suçu bu dünyadaki hayatı delicesine sevmesiydi. O kadar seviyordu ki ölüler diyarından bile dünyaya geri döndü. İşte tanrılar da ona bu yaşama tutkusuna yaraşır korkunç bir ceza verdiler.
Ve ceza gerçekten de dahice kurgulanmıştı. Sonsuz ve tamamen anlamsız bir iş. Sisifos'un görevi dev bir kayayı kan ter içinde bir dağın tepesine itmek. Ama tam tepeye vardığı anda kaya kendi ağırlığıyla gümbür gümbür aşağı yuvarlanıyor. Ve Sisifos inip her şeye yeniden başlamak zorunda sonsuza dek.
Buradaki asıl işkence o kayayı itmenin yorgunluğu değil. Asıl azap o işin ne kadar anlamsız olduğunu bilmek. Sisifos aptal değil. Her seferinde o kayanın tekrar düşeceğini bile bile o tepeye tırmanıyor. İşte işkencenin özü bu. Umutsuzluğun bilincinde olmak.
Ama işte tam bu noktada, bu dipsiz umutsuzluğun tam ortasında Camus inanılmaz bir şey yapıyor ve miti tamamen tersine çeviriyor. Bir zaferden bahsediyor.
Bir saniye, özgürlük mü? Sonsuz bir cezanın, anlamsız bir döngünün içinde özgürlük nasıl olabilir ki? İşte bu soru Camus'un tüm felsefesinin kilit noktası.
Camus diyor ki, asıl önemli an, Sisifos'un tepeye tırmandığı an değil. Asıl an, kayanın peşinden o dağdan aşağı indiği andır. O kısa mola anında Sisifos durur, nefeslenir ve kaderiyle yüzleşir. Onu neyin beklediğini bilir, umut etmez, hayal kurmaz, sadece gerçeği görür. Ve işte tam o bilinç anında kaderini bütünüyle kabullenerek kaderinin efendisi olur.
O andan itibaren o kaya artık tanrıların ona verdiği bir ceza değildir. O kaya onun kayasıdır. Onun dünyası, onun mücadelesi, onun meselesi haline gelir. Onu sahiplenir.
İşte bu bir pes ediş değil, tam tersine en saf haliyle bir başkaldırıdır. Tanrıların dayattığı anlamsızlığa, evet bu benim kaderim ve ben onu yaşıyorum diyerek meydan okur. Ve bunu yaptığı an Sisifos kayasından da, onu oraya mahkum eden tanrılardan da daha güçlüdür.
Ve Camus bizi o efsanevi cümleyle baş başa bırakır. Tepelere doğru tek başına didinmek bile bir insanın yüreğini doldurmaya yeter. Sisifos'u mutlu olarak tasarlamak gerekir. Bu ne demek biliyor musunuz? Mutluluk ve anlam, evrenin bize bir lütuf olarak sunacağı bir şey değil. Tam tersine, anlamsızlığın tam ortasında, kendi mücadelemizle, kendi başkaldırımızla bizim yarattığımız bir şeydir. İşte Camus'un zaferi de budur.